Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk soru ile başlıyoruz. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudreti ile evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesine kader denir. Bir kimsenin üstüne aldığı, yapmak zorunda bulunduğu ya da yaptığı bir iş için gerektiğinde hesap verme durumuna sorumluluk denir. Allah tarafından bilinen ve takdir edilen bir şeyin zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesine kaza denir. Allah'ın insanlara ve diğer canlılara vermiş olduğu yiyecek, içecek ve diğer imkanların hepsine rızık denir. Allah'ın tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplum hayatını düzenlemek üzere koyduğu kanunlara sünnetullah denir diyoruz. Hızlı bir şekilde boşluk doldurmalarımızı tekrar edecek olursak, Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesine kader denir. Bir kimsenin üstüne aldığı, yapmak zorunda bulunduğu ya da yaptığı bir iş için gerektiğinde hesap verme durumuna sorumluluk denir. Allah tarafından bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesine kaza denir. Allah'ın insanlara ve diğer canlılara vermiş olduğu yiyecek, içecek ve diğer imkanların hepsine rızık denir. Allah'ın tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplum hayatını düzenlemek üzere koyduğu kanunlara ise sünnetullah denir diyoruz. Ve ilk sayfamızı mükemmel bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Boşluk doldurmamızda aslında açıklamaları vardı ama üzerinde durmak istediğim için ve karşınıza çıkacağını düşündüğüm için bu sorunun burada tekrardan bir açıklama ihtiyacı duydum. Kaza ve kader kavramlarını açıklayınız demişiz. Arkadaşlar, kader ezeli vakitten başlayıp ebediyete kadar olmuş olan ve olacak şeylerin zamanının, yerinin ve nasıl olacağının Allah tarafından bilinmesini ifade eder. Kaza ise Allah'ın daha önce bilip takdir etmiş olduğu her şeyin zamanı gelmesi durumunda ortaya çıkarılmasıdır. Şimdi bunu güzelce yazalım. Söz uçar yazı kalır. Kader ezeli vakitten başlayıp ebediyete kadar olmuş olan ve olacak şeylerin olacak şeylerin zamanının, yerinin ve nasıl olacağının ve nasıl olacağının Allah tarafından bilinmesini ifade eder. Allah tarafından bilinmesini ifade eder. Kaza ise Allah'ın daha önce bilip takdir etmiş olduğu her şeyin zamanı gelmesi durumunda ortaya çıkarılmasıdır. Allah tarafından ortaya çıkarılmasıdır. Kaza ise Allah'ın daha önceden bilip takdir etmiş olduğu takdir etmiş olduğu her şeyin zamanı gelmesi durumunda, her şeyin zamanı geldiğinde ortaya çıkması durumudur. Şimdi bu önemli. Hemen tekrar ediyorum. Kader ezeli, kader ezeli vakitten başlayıp ebediyete kadar olmuş olan ve olacak şeylerin zamanının, yerinin ve nasıl olacağının Allah tarafından bilinmesini ifade eder. Kaza ise Allah'ın daha önceden bilip takdir etmiş olduğu her şeyin zamanı geldiğinde ortaya çıkması durumudur diyorum. Ve önemli iki kavramımı açıklamış oluyorum arkadaşlar. Diğer sorumda tevekkül nedir? Açıklayınız. Arkadaşlar tevekkül istenilen bir sonuca ulaşmak için önce çalışıp elinden geleni yapıp gerisini Allah'a bırakmaktır. Örnek veriyorum, siz sınavdan yüz almak istiyorsunuz. Ama Allah'a tevekkül etmek için öncelikle sınava gerçekten çok çalışmanız lazım. Yani tüm çabanızla, tüm emeğinizle çalışıp çalıştıktan sonra Allah'a gerisini tevekkül ediyorsunuz arkadaşlar. İşte tevekkül bu. Örnek verecek olursak. Ne dedik? İstenilen bir sonuca, istenilen bir sonuca ulaşmak için önce çalışıp daha sonra gerisini Allah'a bırakmaktır.
Evet, istenilen bir sonuca ulaşmak için önce çalışıp gerisini Allah'a bırakmaktır. Biz buna tevekkül diyoruz arkadaşlar. Örnek olarak da ne verdik? Siz sınavdan yüz almak istiyorsunuz ya da geçer yüksek not almak istiyorsunuz. Öncelikle çok çalışıyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ondan sonra Allah'a tevekkül ediyorsunuz. Bu örnekle de aklınızda tutabilirsiniz. Cüzi ve külli irade nedir açıklayınız demişiz. Arkadaşlar Allah'ın mutlak iradesine külli irade denir. Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve tercih etme kabiliyetine ise cüzi irade adı verilir. Hemen yazalım. Allah'ın Allah'ın mutlak iradesine külli irade denir. Allah tarafından insana verilen sınırlı olarak insana verilen sınırlı olarak tabii bu sınırlı özgürlük ve tercih etme kabiliyetine ise cüzi irade denir. Ne dedik? Allah'ın mutlak iradesine külli irade denir. Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve tercih etme kabiliyetine ise cüzi irade denir dedik ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamlamış olduk. Arka sayfamızdaki sorularımız ile devam ediyoruz. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik nedir? Arkadaşlar insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik akıl ve irade sahibi olmasıdır. Akıl ve irade sahibi olmasıdır. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik akıl ve irade sahibi olmasıdır. Diğer sorumuz, evrenin yasaları kaça ayrılır? Bunlar nelerdir? Arkadaşlar evrenin yasaları üçe ayrılır. Fiziki yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar. Öncelikle fiziki yasalardan başlayalım. Fiziki yasalar. Fiziki yasalar e, tanımı doğa olaylarıdır. Biyolojik yasalar canlıların genel özelliklerini ele alır.
İnsanların ve diğer canlıların doğması, ölmesi gibi. Üçüncü, toplumsal yasalar. Ahlak kurallarıdır arkadaşlar. Hukuk kuralları ile düzenlenmiştir. Ne dedik? Ahlak kurallarıdır. Hukuk kuralları ile düzenlenmiştir diyoruz. Ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamlayıp yazılı sorularımızı cevaplandırmış oluyoruz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.